Hepinize merhaba arkadaşlar, ben pby Kaptan, kaptanınız konuşuyor efendim. Bugün sizlerle uzun bir sürenin ardından tekrardan saklambaç videosuyla karşınızdayız efendim. Öncelikle videoya hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir umarım dedikten sonra bugün sizlere saklambaç oynayacağız LoL'de, yine eski serilerimizi pörtlettiğimiz bir zamanda. Bugün ebe ben oldum. Yine pby ekibiyle beraber Çalı'yla Clawson'ı ebe gümeci yaptık. Onlar bizi öldürmeye çalışacak, biz de onlardan kaçacağız ve aynı zamanda saklanacağız. Saklangaç da diyebileceğimiz bir tabirle. Biz sadece kaçacağız ve stun ve slow skill'lerimizi kullanabiliriz. Onların bizim öldürüp oyundan elemeleri gerekiyor. Ölen her kişi, herkesin bir canı var kısaca. Bir kere ölen bir daha bu red ve blue ormana girmiyor. Sakın hiçbir şeye vurmayın, bozmayın hiçbir şeyi.
Ne yapıyor lan bu?
Kuralları kısaca anlatmış olayım. Sadece red orman ve blue orman var. Koridorlar kesinlikle yasak. Bizim vurma skill'i kullanmamız kesinlikle yasak. Sadece kaçıp stun atabiliriz, slow atabiliriz. Zaten eski izleyenlerin de bildiği üzere. Biz artık yavaştan kaçalım. Siz de bizi 10 dakika içinde kesmeniz gerekiyor. Bekleyin burada. Ben size okay let's go diyeceğim.
Tamamdır reis.
Ben şöyle.
Hoşuna gitti mi Sergen?
Siz dakika 9'da çıkın bu arada. Wardlarınızı atmadıysanız atın. Sayın bizim takım arkadaşları.
Evet.
Tamam tamam.
Bu arada unutmayın blue ve red orman.
Ali. Ali şuraya.
Çalı hazır mısın Çalı?
Ve şuraya bak. Ya da şuraya. Tamam mı?
Wardlarınızı da atın. Görüşümüz iyi olsun.
Sergen bir bak bak şura var mı kanka?
Neresi? Hayır oğlum, saçmalama.
He.
Orası koridor.
Dediğim yeri anladın değil mi?
Allah Allah.
Varlıkları oraya.
3, 2, 1, başla.
Evet. Dakika 19'a kadar öldürdünüz öldürdünüz. Öldüremediniz, biz yeniyoruz ha, söyleyeyim.
He.
Hadi bakalım.
Kaçın lan! Kaçın!
Aa bu ne?
O ne kardeş?
Ne yapıyor Tisma? Aa o.
Evet, skill atabilirsin. <laughs> Kurtarmak için. O ne?
Aa bu ne?
İtin köpeğe geçti.
<laughs>
<laughs>
Aa.
Oy, takım arkadaşlarım nasıl yardımcı oluyor?
Gelin lan buraya. Gelin lan buraya.
Kaçın kaçın kaçın.
Aa.
Şöyle şöyle geçeyim de.
Neredesiniz lan? Aa pembe.
İsterseniz bizim wardları da kırabilirsiniz bu arada. Yalnız ulan Buğra, nereye giriyorsun lan? Ulan Amerikalı.
Burak sakat ya.
Sen Türk olsaydın oraya kaçmazdın işte.
Aa.
Ya.
Buğra'nın flash'ı gitti.
Kör.
Buğra'nın flash'ını kaybettik.
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Köre bak baka kaldım tatlı sanki bak.
İyi yakaladın ha Çalı. Bu arada ultin efsaneydi ha Çalı. Daha önce ulti kullanıyor muydun Warwick'te?
Ya abi bu çocuk yemin ediyorum şey ya.
Apollon Oktay'ı sattı değil mi?
Dövmen dövmen. Dövmen kuzum, dövmen kuzum.
Oy!
Git.
İlk kan.
Ya Apollon.
<laughs> Saf ya.
Kanka orada kendimi de
Ya
Aha o da
kurtarmaz.
bırak oğlum ya.
gitti.
Olur öyle ya.
Hey, troll bebek Apollon çok komik de Apollon.
Çok komik Apollon. Gerçekten çok komik ya.
Ona fazla şey etmemek lazım. Orada bir
Bu burada mı? Aa vallahi.
Hayır değilim ya. Ben o değilim.
<laughs>
Ben o değilim.
Ne yapıyorsun lan burada? Çalı yanıma. Neyse.
Ben burada yoğum. Yoğum yoğum. Ben ağzında yoğum yok. Fiu. Oğlum gidin Apollo'yu kovalan ya.
<laughs>
Şeyde Red'in üst taraflarında. Jamaika'nın arka tarafında. Jamaika'nın. Şunu da yapayım da.
Bak.
<laughs> İtin köpeğe geliyor. Bak push.
kaç.
Ya sen bilerek mi yapıyorsun bunları ya?
Bilerek ya.
Uy, pazar ekibi.
Pazar gelmiyor.
Pazar değil. İkinci var.
Yakaladım ben bu çocuğu.
Push Apollon bizi satıyor yine.
Yakala onu.
Oynat bakalım.
Vur ona vur, canını azalt yeter bana. Tamam öldü onun da kaçışı.
Aa Ghost flash attı.
Tamam onun da kaçışı yok, o istediği kadar.
Fazla bak.
Tamam onu bir yakaladık biz.
Ben yine pistonu aşağı indireyim. Yakup bu arada Blue'nun orada.
Aa nereye gitti? Kayboldu.
Sergen bu arada Tripuş'ta şu an.
Heh o da öldü.
Tripuş diyor. Tripuş neresi bildiği yok.
Tripuş orası.
Aynen Tripuş'tayım.
<laughs> Orası bizim Tripuş'umuz kardeşim. Şu an
Çalı 8 dakikamız var.
Tamam alırız ya.
İnşallah. Bu şerefsiz zırh yemiş. Şey.
Bana mı dedin lan sen onu?
Armor.
<laughs> Puşt.
Ay can girmiş can.
şerefsiz.
Yakup'tan bahsediyor. Aa o ne?
Oğlum gelme.
Samet kaç oğlum.
Aa o ne?
Gelme gelme.
Ay. Flash atacağı yere. Sen gelsin. Evet tamam. Beleş Ghost.
Bara bara bara.
Yakup'un Ghost yok.
Tamam. Ali canlarını azaltmamız lazım aga.
Bart buradaydı değil mi?
Sergen Blue'da ha, haberiniz olsun.
Samet kaç oğlum. Kaç yavrum.
Atamadım o Q'yu.
Ali bunu kovala, bunu bir yok et.
Kaç kuzu.
En zoru bu şu an.
Kuzu.
Ali hemen solunda Sergen var.
Oğlum Samet ölmedi mi? Niye geri geldi?
Yakup yeter be trolledin. Baya komikmiş. Tamam.
Şaka yaptım şaka.
Aa o ne? Ana.
Ben ölmedim.
Yılan.
Ya nereye kaçtın ya?
<laughs>
Nereye gittin gene ya?
Sergen sarıyken atlayabiliyor mu ya?
Köpek balığı Şakir.
Atlayamıyorsun.
Ne yeşil mi olacak?
La git. La git.
Üstünde bir şey olmayacak kardeşim.
Ha sen istedin bunu. Hadi görüşürüz.
Bak bak bak.
Al bunu da basıyorum. Bunu da bastım. Ne yapabilirsin ki? Report mu edeceksin?
Uçuyor.
Onu yamult onu. Yamult onu.
<laughs> Baba.
Yamulttum.
Ananı.
Aha biri yamuldu.
Tamam.
Yakup artık takım olmamız gerekiyor.
Ya Yakup geldi.
Gerizekalı sıçma.
Evet.
Yakup kaldı.
Nerede? Nerede o?
Kesin şuradadır o. Değilmiş. Şunları kıralım ki abi hani geçemesin.
Ne haber lan?
Kırıyorum kardeşim ben onu gördüm.
Yakup çok zor durumdayız. <laughs> İkimiz kaldık.
Ne haber? Allah.
Kıs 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 kıs. Çalı. Kıs kıs kıs. Oğlum.
Şey, yas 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 play.
Neredesiniz ya?
Ya yukarı ormandalar yüksek ihtimalle ya.
Daha yeni Red'in önümden geçiyorlar, görmüyorum.
Kaç tane pembe aldınız la siz? Kırarım lan pembe.
Kaç kişiyiz zaten.
Daha onu yeni kırıyorsunuz oğlum. Ben onu oyun başında.
Aa o ne?
Lanet olsun. Lan hayır.
Hayır hayır hayır.
Aa, yat aşağı.
<laughs> Yakup da red tarafında.
Apollon. Bok bok kaçarsın bu arada, 5 dakikan var daha.
Kaçacağım.
Yürü Çalı.
Bu arada bizim takım iyi sattın ha Apollon.
Aynen.
Onu söylemeyi unutmamış.
Kanka ben karşı oynayayım biraz da kolay olsun. Bir şeyler.
Görüşte kalmadı. Bırakın kırmayın oğlum, zaten Yakup kaldı sadece ya.
Güzel insan.
<laughs> Kırsanız da bu saatten sonra.
Ya
Yakup burada da kesin bak.
Lan gel gel gel.
oğlum bak şurada dolaşmayın bak.
Gelme Ali.
Aga ben bu çarı yani koku alabilmek için aldım. Sen gidip orada canını azaltıyorsun.
Evet onu yapma. Yapman kuzum, yapman yavrum. Oğlum gitmeyin la. Gidin Beyze, gidin Beyze.
Beyz atsanız abi.
Oğlum bu Yakup nerede ya? Bir kere görsem takip edeceğim ya.
Abi ben şu anda şey
Blue orman diyeyim, lafım geçsin. Sen bizi satarsın ha.
Oğlum biz aynı takımdayız gerizekalı.
Pışt oğlu seni.
Çalı sen aşağıdan ben yukarıdan.
Blue orman deyip susuyorum.
Kaçın kaçın hop asasyan.
Nerede?
Atladığımı görmedi. Vallahi görmedi.
Sabit duruyor.
Şu an sabit duruyorum. Totem atma.
Yakup şu an ölümünü bekliyor. Oktay lane'e base'e dön, base'e. Do you understand me? Oğlum yakın durma, adam Warwick oynuyor. Oğlum Blue orman diyorum.
bakıyorum aga. Ha.
Aha.
Aha buldular.
Tamam tamam. Gözüktü. Bir de ben şunu kırayım iyice görelim.
Bak.
Çalı.
Burada.
Tamam.
Kıza bak bak bak. Anam o ne?
Uy, itin köpeği ısırığı.
Bırak lan.
Ona tutturdum öldü Ali orada.
Uy!
Lan oğlum Ali oradan bakıyor ya.
Aa, takım oyunu hop diye.
Babaannesi tekmelendi.
Oğlum sen Blue Orman demesen bunlar oyun
Yeah.
Neyse.
bulamaz beni biliyor musun?
Ya nereye bulamıyor? Boşuna zaman kaybıydı. Tek başına kaçamazsın oğlum. Sen takımını satmayacaksın.
Yo.
Neyse.
Yo gayet de kaçardım.
Next.
Eee.
Evet, round 2'ye geçtik. Bu sefer ebe gümeci Apollon'la benim. Karşımızda da şerefsizler. Hadi defolun gidin hadi. 8'de çıkacağız, hadi gidin.
Hadi gidelim.
8'de çıkıp sizi döveceğim.
Zaten. Bak bak buradan kapış.
Tamam. Yakup ward atıp mı geldin lan? Pıştı oğlum.
Abi <laughs> hızlı hızlı.
Oğlum ben ward almayı unuttum lan.
Samet kırma tohumu Samet. Heh.
<laughs> Saklandınız mı lan?
Lan.
Hemen birini önce. Ben önce öldü de bir dur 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 dur. Daha 5 saniyeleri var. 8'de çıkacağız.
Allah.
Let's go.
Let's go. Sen yukarı git. Selamun aleyküm ha. Kim var lan burada? Tohumuna üzdü.
Woohoo!
Oo, totem gaming. Dur önce totem.
Totem vuruyor.
Aha!
Ya Çalı niye vuruyorsun o topa ya?
Çalı ne yapıyorsun koçum? Ne yapıyorsun kardeş?
Totem.
Ya oğlum ya pingim var, görünmüyor ki bir şey. Lan koruyun lan beni.
Şurada mısın?
Destek verin.
Oy!
Ay!
Oğlum pingim var diyor.
Ne dedim sana?
Niye hemen öldürüyor?
İlk seni keseceğim Çalı dedim.
Oto hata niye kapatmadın Çalı?
Pingim var oğlum, görünmüyor ki bir şey.
O ne lan?
En son 128 MS'im varmış.
İşte orada vardım var lan. Gel buraya gel.
Samet!
Ben kaçtım.
Gelme gelme bu tarafa.
Lan var ya. Aha, kill mi var orada?
Aman ya. Allah Allah!
Yakaladım onu, yakaladım. Allah! Bu kim?
Oy, al bunu al bunu. Aa, kaçırdım.
Hayır.
Tamam sakin ol kardeş, ne yapıyorsun?
Kaç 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 kaç.
Bak bak kuşlara bak lan.
Kaçmayın lan.
Ben
Teammate yapıyor.
Ya bana niye yumruk atıyorsun ya?
koruyorum yine ya.
Ananı kaçtı.
Ben nereye uçtum lan?
Nereye atıyorsun lan? Ben orada mıyım lan?
Kaç!
Ulan gevşek gevşek hareketlerin lüzumu yok lan.
Kaç!
Tamam, yolunu kapadım.
Ya hayır ya.
Ali görüşürüz.
Oo.
<laughs> Nereye burada oluyor evladım?
Oradaki vardım hala iş yapması peki.
Mana yiyeyim ben dur.
Ben de bir muşmulayayım. Ne yapıyorsun lan?
Ya.
Lan itin balığı.
Burada mısın lan? Ha, buradan geçti.
Ha, yukarı mı çıkmış? Çakal Carlos. Şimdi ya Çalı çok erken öldü ya. Çalı bir daha mı gelsen lan? Üzüldün şimdi.
Grompa vurmasa kendini belli etmeyecek.
Ya pingim çıktı ya, pingim var.
Ne haber lan?
Gel lan Çalı, hadi bir kere daha keseriz senin hadi.
Geleyim mi lan?
Gel lan gel hadi gel.
Hadi işte. Daha item mi tamam almadım ha bak.
Ha tamam gel gel. Gel lan gel.
Ne? Ya.
Hadi geliyorum lan.
Kıyamadım lan, gel hadi gel.
Ali sen bekle lan zımbı.
Lan!
Eyvallah.
Ben geliyorum oraya Yakup.
Oğlum geldim yere de gelmeyin ya Allah.
Kaçmayın lan. Ha.
Ne haber kardeş?
Çalı bir kaydı ya. Nereye gidiyorsun?
O nasıl tutmadı lan?
Çalı oradan çıkmak yasak kardeşim abi.
Oğlum daha dur girmedim ki ben anasını satayım.
Girdin oğlum, haritanın içindeydin.
Oğlum oto atak atma atma.
Ne yapayım, çarı özelliği o.
Stekleyecekse başka biri steklesin. Zaten öldün. O Q'dan nasıl kaçacaksın ha?
Ya.
O ne lan?
Para para para.
Çalı mı
Aha.
Oğlum benim yırtıcı parfüm yasak.
geldi? Çalı. Burada mısın? Aa, ward var. Aa.
Oo, fark var seninle benim aramda kocaman.
Bak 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 bak. Öldün ama.
Fark var seninle iyi arasında kocaman bir.
Aha yakala.
Allah.
Kü.
Allah.
<laughs>
Gençler ben oyaladım. Oğlum göremiyor hiçbir şey ya.
Aynen, ping sıkıntıymış senin için.
Anlaki oldu.
Ama ultimi aldın ama Çalı. Yani word.
Olsun, o da bir şey. Takım arkadaşlarımı destekledim. <laughs> 2 dakika daha kazandırdım onları.
Nerede bu Abdülhey?
Söyleyeyim mi?
Lan Amerikalı.
Efendim.
Oğlum.
Neredesin lan?
Seju öldü mü?
Secu'yu vurdum ben.
Kim kaldı oğlum şimdi?
Amerikalı olsa bulurum.
Pike kaldı, pike.
Kim mi kaldı?
Samet de var.
Şak öldü mü?
Bir de ben varım.
Oğlum sen neredesin?
Ben aslında yokum.
Ben aslında yok.
Oğlum bunu kır, bunu kır.
Ben kaçtım.
Görüşlerini kapatalım iyice.
İşaretini al.
Aha.
<laughs>
Yakala Seju.
Pike çekmek yasak mı? Aha.
Oraya. Ha,
Aha.
öldü lan.
Aha oğlum. Ne haber lan kardeş?
Heyecan yapma. <laughs> Heyecanı gerek
Lan.
Aybo sal beni.
yok.
Heyecana ya.
Nereye kaçıyor?
La yeter la.
Çıkın.
Allah Allah.
Oraya <laughs> atlıyor, ben varım. Oraya kaçıyor.
Oğlum bu şako nerede?
Bu red tarafında ya.
Saklandı.
Sen oraya bak.
Taraf.
Bulamazsın ki.
Şey. Kırmızı.
Niye söylüyorsun oğlum?
Oğlum neden söylüyorsun?
Allah Allah.
Belki fake atıyor.
Söylememizi istiyor ya.
Kapatmasın ne sıkıntı ya?
Oğlum elinde sonunda bulacağız yani. Nereye kaçabilir ki?
Ya bulamayacaksın.
Niye bulamıyoruz?
Kaçacağım.
Kesin haritanın dışında çünkü.
Hayır, ormandayım.
Bu arada bak yok burada kanka. Ben görünmez gezdim, yok orada.
Aha.
Ha.
Nereye kaçtı o daha verdi? Bence bu çalıya girdi. Aa girmemiş. Oğlum nereye gittin lan?
Onu akıl edemem.
Bu görünmezlik bu kadar uzun sürmüyor ki. Aa, aa, aa. Alarm.
Gel buraya gel.
Panik. Oy! <laughs> Babaanneler tık tık oldu. Dur tekme atayım Yakup dur. Ulan onun babaannesini tekmeleyecektim. Ulan bu kaptan var ya savaşçı.
Ay Allah ne.
Nasıl bu arada nasıl biliyorum ya? Çünkü o kadar belli etti ki çocuk. Yani bize doğru Q attığını. Oğlum aşağı pite atsana anasını satayım. Niye dümdüz atıyorsun?
Senin oradan geldiğini görmedim ki.
Bitti kanka. Kalmadı, eleman kalmadı.
Ha. Ha bitti mi?
Bitti.
Ha bitti.
Çalı bir daha keseyim ya. <laughs>
Çalı gel bir daha hadi, manam yok benim, hadi çalı.
Oğlum görünmüyor ya. Hadi geliyorum lan.
Çalı bir turda öldürür mü seni? Alın.
Hadi geliyorum lan. Hadi geliyorum lan.
Neredesin lan?
Geliyorum lan. Çok sinirli geliyorum ama.
Neredesin lan?
Bu ara yalan söylemiyorum. Yani çocuklar da gördü şimdi ne oldu.
Tamam oğlum biz sana yalan söylüyorsun demedik ki. İki kere öldürdük işte seni. İki can verdik. Al bu da 3.
Lan oğlum.
<laughs>
Oğlum görünmüyor ki ya.
Tamam önemli değil. Evet arkadaşlar bu videoda bugünlük bu kadardı. Umarım eğlenip beğenmişsinizdir. Daha sonraki saklangaçlarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kaptan out. Videoyu beğenin canım. Hadi gittim mi ya? Hadi hadi bak. Hadi.